Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, Ankara ve İzmir koşularına tekrar sizlerle beraberiz. Ankara koşularını yorumlayıp sizlerle paylaştım sevgili dostlar videomu. Şimdi İzmir koşularına tekrar sizlerle beraberiz. İzmir'de de 11 koşulu bir programımız var. 2 altılımız var. Evet, birinci altılımızın başlangıç ayağı ikinci koşudan itibaren start alıyor. Şartlı 5, 4 yaşlı Araplar 2100 metre kumla start alıyor. Burada tabii ki ilk ön plana çıkacak olan atımız Has Karacı olacak. Harika bir hem orijini güzel hem de koşuları mükemmel sevgili dostlar. 102 günlük koşudan sonra tekrar kum piste çıkıyor. Bekir Mert Mırık'la apranti arkadaşımız da, yani banko atmak isteyen arkadaşlar bir numaraya gerçekten yani buranın geçilmez diye görüyorum ama bir rakip gözüme gerçekten çok çarptı. O da 3 numara Demir Bars Mustafa Çiçek'le, onun da harika yarışları var. Videolarını izleyip baktım, mükemmel bir eşkale de sahip. 3 numarayı da ikinci atım olarak sizlere önereceğim. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı 1 ve 3 numaralı atlar benim için yeterli olacak kuponumda sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşu birinci altılı ganyanımızın başlangıç ikinci ayağı oluyor. Birinci beşli ganyanımızın başlangıç ayağı oluyor sevgili dostlar. Şartlı bir 3 yaşlı Araplar 1000 metre çimle start alıyor. Bozdağ koşusu olacak. Burada 11 Arap atımızın start alacağı bu koşuda bir ekürümüz var. 4 ile 7 nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. Burada sizlere 4 at önereceğim. Orijinlerine bakıyoruz, galoplarını inceliyoruz ama bir türlü tuttuğumuz orijinli atlarımız maalesef günün belki o gün iyi performans sergileyemiyor. Bakacağız ilerleyen günlerde sevgili dostlar nasıl bir performans sergileme başladı onu göreceğiz. Tabii ki ilk tercihimiz orijinlerden yola çıkarak ve de galopları çalışmalarına bakarak sizlere paylaşıyorum. İlk tercih edeceğim atım 3 numara olacak sevgili dostlar. Mertcan Çelik de start alıyor ve de kulvar birinci kulvardan çıkıyor. Bir de mesafemiz de 1000 metre çim. Çıkışta kafayı alıp beyaz bayrak ayna yarış seyredebiliriz. İlk atım 3 numaradan yana kullanmak istiyorum. İkinci atım 1 numara Ahmet Ali Barış Kurdu'yla start alacak olan, o da dış kulvardan çıkıyor ama iyi bir start alırsa o da etkilenmez diye düşünüyorum. 1 numarayı da ikinci şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. İkinci atım, üçüncü atım pardon 2 numara olacak. Nevzat Avcı ile start alıyor. Kulvarı 2 sevgili dostlar. Mutlaka bunu da kuponumuza ilave edeyim. Son olarak da 9 numara sevgili dostlar. Gerçekten güzel işlerle hazırlanıp bu koşuya hazırlandı. Kızım Didem sevgili dostlar mutlaka kuponumuzda olmazsa olmazlardan biri olacak diyorum.
Evet, dördüncü koşu birinci altılı ganyanımızın üçüncü ayağı oluyor. Birinci dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çimle start alıyor. Evet, 7 günlük aradan sonra tekrar çim piste çıkacak olan atlarımız ve de 5 günlük aradan sonra tekrar çim piste çıkacak olan atlarımız bir arada. Tabii ki son 5 gün aradan sonra tekrar Alemin Kralı ilk şanslı atım olacak sevgili dostlar. 4 numara, o da aradan sonra bir koşu gördü ve de ikincilikle ayrıldı. Alemin Kralı'nı ilk şanslı atım olarak sizlere önereceğim. İkinci atım aynı şekilde 5 günlük aradan sonra o da piste çıkıyor. 2 numara Kral Arthur sevgili dostlar. Bunu da ikinci şanslı atım olarak sizlere öneririm. Üçüncü atım o 1 numara Goben sevgili dostlar. Goben'i zaten biliyoruz. Bıraktığı yerden yine 7 günlük aradan sonra üçüncülükle ayrılmıştı ve tekrar çim piste çıkıyor. 1 numara Goben'de üçüncü şanslı atım olarak sizlere önereceğim. Yani 3 at yeterli gördüm. 4, 2 ve 1 nolu atlar benim için yeterli olacak sevgili dostlar. Evet, 5. koşu şartlı 2, 2 yaşlı İngilizler 1000 metre kumla start alıyor. 7'li plasimizin başlangıç ayağı sevgili dostlar. Birinci altılı ganyanımızın da 4. ayağı oluyor. 2 yaşlı İngilizler 1000 metre kumla start alıyor. 5 İngiliz atımızın start alacağı bu koşuda hiç koşmamıza atlarımız yine hepsi bir arada. Burada sizlere tercih edeceğim atım, ilk şanslı atım 2 numara olacak. O da Mehmet Kaya ile start alıyor. Bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir. Mehmet Kaya da gerçekten güzel başladı. Yarışlara güzel yarışlar da kazandı sevgili dostlar. 2 numarayı ilk şanslı atım olarak sizlere. İkinci atım 4 numara sevgili dostlar. Bunu da kuponumuza yazarsak yeterli olur diye düşünüyorum. 2 ve 4 benim için yeterli olacak sevgili dostlar. Evet, 6. koşu birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı, ikinci altılı ganyanımızın, pardon, birinci altılı ganyanımızın 5. ayağı, ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor sevgili dostlar. Bozdağ koşusu şartlı 1, 3 yaşlı Araplar 1000 metre çimle start alıyor. Evet, burada da 12 Arap atımızın start alacağı bu koşuda 1 ile 2 nolu atlarımız, bir ekürümüz var. 1 ile 2 nolu atlarımız ekür olarak start alıyor.
Evet, 6. koşuda ilk şanslı atım Ekürler'den yana kullanmak istiyorum. O da 2 numara Baba Mehiri Mahiri sevgili dostlar, ilk tercih edeceğim at olacak. İkinci atım 6 numara olacak. O da İlker Soyat'la start alacak olan 6 numarayı da ikinci şanslı atım olarak sizlere önereceğim sevgili dostlar. Evet, üçüncü atım 8 numara olacak. 8 numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim sevgili dostlar. Son olarak 5 numaralı atımız Mertcan Çelik'le start alacak olan 5 numarayı da dördüncü atımız olarak kuponumuza ilave edelim. Bu koşu için yeterli olacak ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı sevgili dostlar. Evet, 7. koşu birinci altılı ganyanımızın son ayağı, ikinci altılı ganyanımızın da ikinci ayağı oluyor. İkinci beşli ganyanımızın başlangıç ayağı. 7. koşu handikap 15-4 ve yukarı İngilizler 1600 metre kumla start oluyor. Burada da bir kalabalık bir koşumuz var. 15 İngiliz atımızın start alacağı bu koşuda sevgili dostlar. Evet, aradan sonra koşu gören atlarımız da bu koşuya yazıldı ve de performansını tekrar sergileyecekler. Bakalım nasıl bir performans elde edecekler. Ama burada ilk tercih edeceğim atım sevgili dostlar 9 numaralı attan yana kullanmak istiyorum. Son iki koşusunu gerçekten harika bir koşu sergileyip ikincilikle ayrılmıştı. İlk şanslı atım 9 numaradan yana kullanmak istiyorum 7. koşuda sevgili dostlar. İkinci atım 2 numara olacak Çınar Bey ve de 7 günlük aradan sonra tekrar piste çıkıyor. Altıncılıkla ayrılmıştı. Ölçü almıyorum ve de şimdi biraz daha etkili koşacağını düşünüyorum. 2 numarayı da mutlaka kuponumuza Sinan Özen'le start alacak olan 2 numarayı da ilave edelim sevgili dostlar. Üçüncü atım 6 numara olacak. O da Gökhan Gökçe ile. O da 7 günlük aradan sonra tekrar kum piste çıkıyor. Onun da son koşusu altıncılıkla, yani onu da ölçü almıyorum. Bir nefes açma, yani bir koşu gördü diyelim ve de bunun da güzel koşacağını düşündüğüm 6'yı da 3. atım olarak sizlere öneriyorum. Evet, 4. atım 4 at önereceğim. O da 1 numara Tek Dadaş. Muhammed Mir Bilgin'le start alacak olan 1 numara Tek Dadaş'ı da mutlaka onsuz olmaz diyorum. Biri de ilave edelim sevgili dostlar.
Evet, 8. koşumuz şartlı 4, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kumla start alıyor. Yine aradan sonra koşu gören atlarımız da çim performansıyla kötüydü hepsinin, yani kumcu atlarımız da çime çıkıp kendilerini bir denediler ve de nefes ve kondisyon açısından deneme yarışı yaptıklarını düşünüyorum. O da 8 İngiliz atımızın start alacağı bu koşuda ekürlerimiz var. 4 ile 8 nolu atlarımız ekür olacak. Yani performansı çimde kötü olan atlarımız demiştik. O da 4 numara Elbuz, 5 numara Firdestay ve de 6 numara Güvenan, yani bir nefes açma yarışı gösterdiler. 5 günlük aradan sonra tekrar sevdiği kum piste geri döndüler sevgili dostlar. Evet, burada güvendiğim atım, o da aradan sonra o da koşu görecek. 111 günlük aradan sonra sevgili dostlar 3 numara Medzamor Mustafa Çiçek de start alacak olan 3 numarayı ilk tercih edeceğim atım olarak sizlere önereceğim. İkinci atım sevgili dostlar, o da 5 numara Firdestay. Yani Firdestay'ı gerçekten geçen yarışlarında da, yani ara verilmeden önce koşularında da sizlere banko olarak önermiştim ve de beni yanıltmamıştı. Yine de Firdestay'ı sizlere ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Yani iki at yeterli görüyorum. 3 ve 5 nolu atlar 8. koşu için yeterli olacak benim için sevgili dostlar. Evet, 9. koşu Bozdağ koşusu, yani şartlı 1, 3 yaşlı Araplar 1000 metre çimle start alıyor. Yine ilk defa piste çıkacak atlarımız 11 Arap atımız bir arada sevgili dostlar. Burada da incelemeyi yaptıktan sonra hemen sıralamama geçeyim. Sıralamada ilk tercih edeceğim atım 6 numara olacak sevgili dostlar. İkinci atım 1 numara olacak. Biri de mutlaka kuponumuza yazalım ve de birinci kulvardan çıkıyor. Zıpkın gibi çıkarsa, çıkışı gayet güzel olursa, yani 1000 metre çim, yani beyaz bayrak ayna yarışı da olabilir. Mutlaka biri de kuponumuza ilave edelim. Üçüncü atım 4 numara Oğuz Şah olacak. Çetinok'la start alıyor. Bir bilgin yavrusu, yani iyi koşular çıkartır diyorum. 4 numarayı da üçüncü şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. Son olarak dördüncü atım sevgili dostlar 11 numara. O da apranti arkadaşımızla start alacak olan 11 numarayı da dördüncü atım olarak sizlere önereceğim. Harika bir çalışmalarla bu koşuya çıkıyor sevgili dostlar. Bir turbo orijini olan 11'i de mutlaka kuponumuza ilave edelim.
Evet, 10. koşu şartlı 4-4 ve yukarı İngilizler 2100 metre kumla start alıyor. Evet, aradan sonra koşu gören 3 atımız da yine bu koşuda sevgili dostlar. 11 İngiliz atımızın start alacağı bu koşuda bir ekürümüz var. 4 ile 5 nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. Evet, burada ilk tercih edeceğim atım sevgili dostlar 6 numara olacak. Gökhan Gökçe ile start alıyor. 98 günlük aradan sonra o da ilk defa start alacak ve de harika yarışlarından sonra bakalım nasıl bir performans sergileyecek. 6'yı ilk şans atım olarak sizlere öneriyorum. İkinci atım 1 numara Baydöker, biliyorsunuz sevgili dostlar. Hiç yani bir şey söylemeye gerek yok. Mustafa Çiçek'le start alıyor. Son koşusunu o da 98 günlük aradan sonra piste çıkıyor. Bakalım Baydöker nasıl bir performans sergileyecek. Bir numarayı da ikinci şans atım olarak sizlere öneriyorum. Üçüncü atım İpek Kız olacak sevgili dostlar. O da 109 günlük aradan sonra Mertcan Çelik'le start alıyor. Onun da kum performansı gerçekten başarılı yarışlar çıkartıyor. 3 numara İpek Kızı da 3. atım olarak sizlere öneriyorum. Son atım sevgili dostlar Ekürler olacak. O da 5 numara Sinan Özen'le. O da 98 günlük aradan sonra start alacak. 5 numara Ekürleri de yazarsak yeterli olur diyorum sevgili dostlar. Bir at var Hosli. Sonlarda gerçekten çok kuvvetli geliyor. Bakalım ne yapacak ama kuponumda yer vermek istemiyorum. Bir bekleyeyim, bir yarış göreyim. Çünkü söylediğim bu 4 atın dışına çıkacağını zannetmiyorum. Bunlar biraz daha Hosli'nin 1-2 adım önde gördüğüm atlar sevgili dostlar. Tabii ki yeri olan Hosli'yi de değerlendirebilir sevgili dostlar. Evet, 11. koşu son koşu. Kapanış koşusu ikinci altılımızın da son ayağı oluyor. 18 Arap atımız bir arada 11. koşu handikap 14 dişilere mahsus 4 yaşlı Araplar 1800 çimle start alıyor. Evet, burada ilk şanslı atım 4 numara olacak sevgili dostlar. Gökhan Gökçe ile start alacak olan gerçekten harika bir çim performansı. Kumda da harika performanslar sergiledi. 95 günlük aradan sonra tekrar çim piste çıkıyor. 4 numara ilk şanslı atım olarak sizlere. İkinci atım 1 numara olacak. 2 at önereceğim. O da 7 günlük aradan sonra 7 gün aradan sonra bir koşu gördü. 7 günlük aradan sonra tekrar o sevdiği çim piste çıkıyor. O son koşusunu üçüncülükle ayrıldı.
Uzguncuk Çiçeği sevgili dostlar. Bunu da mutlaka kuponumuza ilave edelim. 4 ile 1 nolu atlar son koşu için yeterli olacak. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Tuttuğunuz atlar ganyan olsun sevgili dostlar. Şanslı kalemler bizler oluruz inşallah. Kazanmaya başlarız ve de geçen videomda da söylemiştim. Bugün İstanbul altılısının ikinci altılısını tutturan arkadaşımı tekrar tebrik ediyorum. Güle güle harcamasını temenni ediyorum. İnşallah başlangıcı yapıp arkası gelir ve de tutturma, kazanma devam edersin sevgili dostum. Evet, Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bol şanslar.